Merhabalar. Bugün sizlere Mi Wi-Fi Repeater, yani internet tekrarlayıcısı, sinyalin zor ulaştığı yerlere interneti ulaştırmak için evimizde, ofisimizde kullanabileceğimiz çok iyi bir tekrarlayıcı, güçlü, 300 MPS'ye kadar destek olan bir tekrarlayıcı. Sözü çok uzatmadan bunun kurulumunu göstermek istiyorum. Kurulum için evvela bilgisayar telefonumuza App Store'dan ya da Google Play Store'dan Mi Home uygulamasını indirmemiz gerekiyor. Zaten kutusunun arkasında da bir kare kod var. Bunu okutursak da bu uygulamaya ulaşabiliriz. Kendimiz de manuel olarak indirebiliriz. İndirip kurduktan sonra bu uygulamayı bir üye olmamız lazım. Hesap oluşturacağız. Ücretsizdir. Ondan sonra yapacağımız işlem çok basit. Evvela cihazımızı fişe takalım. Fişe taktığımız zaman, bilmiyorum kamerada görünüyor mu? Şu lamba turuncu işaretle yanıp sönmeye başlayacaktır. Yani sinyal alımına, modemle tanışmaya hazır demektir. Şimdi uygulamamızın şu sağ üst köşedeki artı butonuna basıyoruz. Bu arada telefonumuzda Bluetooth ve Wi-Fi'miz açık olsun. Yani modemimize bağlı olalım. Burada ev güvenliğine geliyoruz. Wi-Fi tekrarlayıcıyı seçiyoruz. Bu Wi-Fi tekrarlayıcıyı seçtiğimiz zaman bize burada diyor ki 5 saniye reset tuşuna basınız. Bu cihazın şurasında bir reset bölümü var. Oraya bir iğne gibi bir şeyle basarsak 5 saniye kadar cihaz resetlenir. Biz şu anda basmayacağız çünkü cihazımız zaten sıfır. Yarın bir gün bir başka modeme tanıtmanız gerekirse bunu yapmanız gerekir. Şurayı kutucuğu işaretliyorum. Sonraki diyorum. Bakınız modemim gördü. Sonraki diyorum. Diyor ki Wi-Fi ayarlarına git. Biz gene telefonumuzda Wi-Fi'ye gidiyoruz. Bu cihaza burada görünüyor Wi-Fi listesinde bakın. Xiaomi Repeater. Buna basıyoruz. Buna bastıktan sonra buna bağlıyoruz. Yani telefonumuzu buna bağlamış oluyoruz. Wi-Fi listesinden buna bastıktan sonra tekrar cihazımıza geliyoruz. Uygulamamıza geliyoruz. Bakın şu anda bağlanmak için telefonumuz işlem yapıyor. Şu anda bu cihazla benim modemim arasında tabiri caizse bir tanışma olacak. Bu tanışma olduğu zaman buradaki sarı turuncu ışık şu cihazda mavi olacak. Bak gördüğünüz gibi mavi oldu. Şu anda işlem başarıyla tamamlandı. Kurulumu gördüğünüz gibi çok basit. Bitti diyorum. İstersen buna bir oda ismi verebiliyorum. Mesela ne diyorum? Aktivite odası. O kadar önemli değil. Siz bir başka bir ismi verebilirsiniz. Burada Wi-Fi Amplifier olarak görünüyor. Burada Rename Device diyor. Tekrar isim ver diyebiliyorsunuz. Yani cihazın ismini buradan değiştirebiliyorsunuz. Ben değiştirmiyorum. Sonraki diyorum. Siz başka bir isim verebilirsiniz. Başlayalıma basıyorum.
Kabul ve devam et diyorum. Bakınız şu anda sinyal gücünü de gösteriyor. Şuradan Wi-Fi ayarlarına basarsanız ismini değiştirebilirsiniz. Kaç tane cihaz bağlı olduğunu şuradan görebilirsiniz. Şu anda işlem tamam. Bu kadar basit. Bu cihazı şimdi buradan alıp evin orta yerinde, evet ofisimin orta yerinde bir yere kurduğum zaman modemden aldığı sinyali gayet güzel bir şekilde ve başarılı bir şekilde, hızlı bir şekilde yayacaktır. Bunun kurulumu ve kullanımı bu kadar. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olursanız memnun oluruz. Bundan sonra daha güzel bilgilendirme videoları çekmeyi düşünüyoruz. Herkese iyi günler dileriz.